Tekrar herkese merhabalar arkadaşlar. Kesir problemlerine örneklerimizi yine devam ediyoruz. Hemen vakit kaybetmeden şu örneğimize bakalım. Ahmet parasının bir bölü dördünü Burak'a verince Burak'ın parası bir bölü beş oranında artıyor. Buna göre Ahmet'in parasının Burak'ın parasına oranını bulalım. Şimdi Ahmet ve Burak'ın paraları var arkadaşlar. Hemen bunları bir başlık altında toplayalım. Ahmet ve Burak şeklinde. Şimdi tabii Ahmet'in parasını bilmiyoruz. Burak'ın parasını bilmiyoruz. Bunları ne yapacağız? Harflendireceğiz ama bakınız harflendirmeyi yaparken yine kesirli ifadelerin paydadaki sayılarına göre e, harflendirmelerimizi yapalım. Mesela Ahmet'in parası. Şimdi bak bir bölü dördü alınıyor. O yüzden şu paydadaki sayı neyi? dört. O zaman dördün katı olacak şekilde dört x olsun diyorum. Aynı şekilde bakın Burak'ın parasının bir bölü beş oranından bahsediliyor. Paydadaki sayımız ne? beş. O zaman Burak'ın parası beşin katı olacak şekilde beş y olsun diyoruz. Harflendirmelerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar ki işlem kolaylığı olsun. Şimdi ne diyor soruda? Ahmet parasının bir bölü dördünü Burak'a verince. Durdum burada. Şimdi Ahmet parasının bir bölü dördü hemen hesaplayalım şu bir bölü dördü. Parası neyi? dört x. dört x'in bir bölü dördünü hesaplıyorum. Ee, ne yapıyoruz? dört de bakınız dört x sadeleşirse x kalır. X çarpı birden x. Yani Ahmet parasının dört x'in bir bölü dördü x. Bunu neye veriyor? Bu x lirayı kime veriyor? Burak'a veriyor. O halde o zaman Burak'ın parası ne oldu arkadaşlar? beş y artı x oldu. İlk başta beş y'si vardı. Ahmet'ten de x lirayı aldı. Dolayısıyla şu an Ahmet'in parası beş y artı x oldu. Bakın burada hemen bir ifade daha var. Burak'ın parası bir bölü beş oranında artıyormuş. Yani Burak'ın parasındaki artış miktarını söylemiş bize. Hemen onu hesaplayalım. Ne kadar artıyormuş Burak'ın parası? bir bölü beş oranında. Yani normalde Burak'ın parası beş y idi. Arttı. Ne kadar arttı? Kendi parasının bir bölü beş oranında. Kendi parası beş y ya, bunun bir bölü beşi. bir bölü beş düzeltelim hemen şurayı. Kendi parasının bir bölü beş oranında bakınız ne oldu? Arttı. Kendi parası beş y idi. Hemen bakın burayı da ne yaparız? Hesaplayabiliriz ama ondan önce bir kere bakın Ahmet'ten x lira aldı, parası bu oldu. Ve aynı zamanda Burak'ın e, parasındaki artış miktarı da buydu. E bunlar nedir birbirine? Eşittir. Bunlar nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. O halde şimdi bundan sonra işlemi düzenleyelim gelin. beş y artı x eşittir. Hemen buraya bakıyorum. beş y artı şurayı şimdi hesaplayalım. beş y ile beşi sadeleştirdik. Y oldu. Y çarpı birden y geldi. Bakınız hemen bu eşitliğe beş y'ler ne yapar? Birbirini yok eder. X eşittir y gelir.
X Y'ye eşitmiş arkadaşlar. Şu denklemden X'in Y'ye eşit olduğunu bulduk. Soruda bizden ne istiyordu? Bakalım Ahmet'in parasının Burak'ın parasına oranı. Ahmet'in parasının Burak'ın parasına oranı isteniyor. A'nın B'ye oranı isteniyor yani. E biz ne demiştik A'ya? dört x demiştik. B'ye de beş y demiştik. dört x'in beş y oranı isteniyor. E, X ile Y'yi de bakınız ne bulmuştuk? Eşit bulmuştuk. Yani bunlar eşit olduğundan sadeleşir. Dolayısıyla Ahmet'in parasının Burak'ın parasının oranı dört bölü beş olur diyebiliriz arkadaşlar. Bu örneğimize bakıyoruz. Ayten bir kitabın üç bölü dördünü günde yirmi sayfa, geri kalan bir bölü dördünü de günde otuz sayfa okuyarak on bir günde bitiriyor. Ayten'in okuduğu kitabın kaç sayfa olduğunu bulalım demişiz arkadaşlar. Şimdi bu soruyu modelleyerek çözeceğim arkadaşlar. Yani geometrik şekil yardımından çözeceğiz. Hemen şöyle bir tane dikdörtgen alalım arkadaşlar. Bu Ayten'in okuduğu kitap olsun. Kitap sayfalarımız bunlar bizim. Şimdi ne demiş bakınız? üç bölü dördünü günde yirmi sayfa okuyarak. Şimdi üç bölü dördü diyor. Yani ben bu ne yapacağım kitabı dört parça ayıracağım. üç parçasını hemen ne yapacağız? Belirleyeceğiz. Hemen dört parça ayırıyorum şu şekilde. Arkadaşlar şu an dört parçayı ayırdım. üç parçasını ne yapacak? Okuyacak. Hemen şu üç parçayı ne yapıyoruz? Tarıyoruz. Şu üç parçayı hemen taradım. İşte taradım şu üç parçayı arkadaşlar. Ayten günde yirmi sayfa okuyarak bitirmiş bakınız. Hatta onu da belirtelim. Şu kısma kadar olan şu üç parçayı günde yirmi sayfa okuyarak bitirmiş. Tamam. Buraya kadar anlaşıldı. Devam ediyor. Ne diyoruz? Geri kalan bir bölü dördünü ki bir bölü dört bakınız burasıdır. dört parçaydı. Bir parça da burasıdır. Şöyle maviyle tarayalım. Geri kalan bir bölü dördünü de yani burayı da günde otuz sayfa okuyarak bitirmiş. Hemen burayı da belirtelim. Burayı bakınız günde otuz sayfa okuyarak bitirmiş arkadaşlar. Tamam. Ve toplamda da bakın ne demiş? on bir günde kitap bitirmiş. Yani bu kitabın tamamını on bir günde bitirmiş. Şimdi arkadaşlar şu sondan başlayalım. Ee, şu son parçayı günde otuz sayfa okuyarak bitirdi ya. Şuradaki sayfa sayısını günde otuz sayfa okuyarak bitirdi ya. Peki kaç gün boyunca günde otuz sayfa okudu? Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu yüzden ne diyelim? X diyelim. X gün boyunca arkadaşlar günde otuz sayfa okuyarak burayı bitirmiş olsun. Şimdi peki buradaki toplam sayfa sayısı ne olur? Bu nasıl hesaplanır?
Hemen sayısal düşünün bakın. Şimdi ben x dedim ama siz biraz sayısal düşünün. Mesela iki gün deseydim ben, iki gün boyunca günde otuz sayfa okusaydı toplam burada kaç sayfa olurdu? Nasıl bulurdunuz? Nasıl hesaplardınız? Gün sayısıyla otuzu çarpardınız. İşte altmış sayfa okumuş derdiniz. İşte burada gün sayısı x. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? otuzla gün sayısını çarptığımız zaman yani otuz x bize neyi veriyor? Bu buradaki arkadaşlar sayfa sayısını veriyor. Bize neyi veriyor bu otuz x? Şuradaki sayfa sayısını veriyor arkadaşlar. Kitabın sayfa sayısını. Aynı mantıkla devam ediyorum. Bakın şu üç parçaya gelelim şimdi. Şimdi e, şu son parçayı x gün boyunca okudu. Toplam on bir günde bitirmişti. O zaman şuradaki üç parçayı on bir eksi x günde bitirmez mi? Evet. Değil mi? Şu son parça x gündü. E, on bir günde bitirmişti. O zaman şu üç parçayı on bir eksi x günde bitirir. Peki buradaki üç parça kaç sayfadan oluşuyor? Bunu nasıl, nasıl hesaplayacağız? Yine bakınız gün sayısı ile az önce yaptığımız gibi sayfa sayısını çarparak, yani yirmi çarpı on bir eksi x bize neyi verir arkadaşlar? Şuradaki üç parçanın sayısını. Buradaki üç, e, şuradaki üç parçanın sayfa sayısıdır arkadaşlar burası. Şimdi bu eşitlikleri yazdık. Yine son parçadan devam ediyorum. Az önce de ifade ettim. Şu otuz x sayfa neydi? Şu son parçaydı. Yani şurası otuz x'tir arkadaşlar. E, her bir parça birbirine eşitti. Yani ben buraya otuz x dedim ama burası nedir yine? otuz x'tir. Burası nedir yine? otuz x'tir. Burası da nedir yine? otuz x'tir aslında. Her bir parça birbirine eşit. Şimdi bakınız şu üç parça otuz, altmış, doksan, doksan x oldu. E bu üç parça aynı zamanda şuraya eşit demiştim ben az önce. Dolayısıyla ne yapıyorum? Hemen eşitliğini kuruyorum buradan. Yani doksan x aslında eşittir yine neye? yirmi çarpı on bir eksi x'e. Bu da sayfa sayısıdır. Bakınız bir parça otuz x'ti. Her bir parça otuz x. Burası doksan x. Bu da sayfa sayısı ve bunlar birbirine eşittir. İşte bu eşitlikten arkadaşlar x'e ulaşacağız. Şutlayın şu sıfırları. dokuz x eşittir. ikiyi dağıtıyorum. iki çarpı on bir yirmi iki eksi iki x. Eksi iki x'e yolladım. dokuz x, iki x daha on bir x yaptı. Eşittir yirmi iki. Her iki tarafı da on bire böldüm. X'in değerini iki buldum. Şimdi x'i iki bulduk. Biz ne arıyoruz? Kitabın kaç sayfa olduğunu. Şuradaki kitabın kaç sayfa olduğunu. Bakın her bir parçanın otuz x olduğunu söylemiştim. Toplam dört parça var. dört çarpı otuzdan her bir parçanın toplamından yüz yirmi x geldi mi sayfa sayımız? Burası toplam yüz yirmi x. E, x'i iki bulmuştuk arkadaşlar. yüz yirmi ile iki çarparsak iki yüz kırk sayfadır Ayten'in okumuş olduğu kitap. Sıradaki örneğimize bakıyoruz.
Matematik sınavında bir sınıftaki öğrencilerin bir bölü dördü pek iyi, bir bölü beşi orta, bir bölü üçü de zayıf not almıştır. Bu sınıfta geriye kalan on üç öğrenci iyi not aldığına göre zayıf olan öğrenci sayısını bulalım demişiz. Şimdi burada arkadaşlar yine olayı bir kategorize edelim. Bakınız. Ee, pek iyi alanlar var. Sonra orta alanlar var. Zayıf alanlar var. Bir de iyi alanlar var arkadaşlar. Pek iyi, orta, zayıf, iyi alanlar. İyi alanlar verilmiş zaten. Bakın ne demiş? Geriye kalan on üç öğrenci iyi not almış. Yani şu on üç tane öğrenci iyi not almış. Sınıfta kaç öğrenci var bilmiyoruz tabii ki. E ne yapacağız? Bunu harflendireceğiz ama yine her zamanki gibi iş kolaylığı açısından kesirli ifadelere bakacağız. Paydadaki sayıların okeki ki buradaki paydadaki sayıları hemen çarparak aslında sınıf mevcudunu hemen şöyle diyebiliriz. Ee, öğrenci sayısı diyelim şöyle. Öğrenci sayısı arkadaşlar ne olacak? Ne olacak daha doğrusu? E, dört, beş ve üçün çarpımı. dört, beş ve üçün çarpımı yani altmışın katı altmış x olsun diyeceğiz. İşlem kolaylığı açısından öğrenci sayısı, bu sınıftaki öğrenci sayısı altmış x olsun diyeceğiz. Şimdi gelelim e, şu pek iyi, orta zayıf alan öğrencilerin hesabına. Şimdi ne demişti? Öğrencilerin bir bölü dördü pek iyi. Hemen hesaplayalım. bir bölü dördü. Öğrenciler altmış x. altmış x tane öğrenci var. bir bölü dördünü hesaplıyorum. Ne yapıyorum? bir bölü dörtte çarpıyorum. Hemen altmış x ile dördü sadeleştirdiğim zaman on beş x yapar. Pek iyi alan öğrenciler on beş x taneymiş arkadaşlar. Orta alan öğrencileri hesaplıyorum. Öğrencilerin bakın tüm öğrencilerin bir bölü beşi orta almıştı. Hemen yine altmış x'in bir bölü beşini hesaplıyorum bu sefer. altmışla yine beşi sadeleştirdik. on iki x yaptı burası. Yani orta alan öğrenci sayımız on iki x tane. Gelelim zayıf not alan öğrenci sayılarına. Yine tüm öğrencilerin bir bölü üç kadarmış. Tüm öğrencilerimiz yine altmış x. altmış x'in bir bölü üçünü hesaplıyorum yine. Yine üç ile altmışı sadeleştirirsek yirmi x yapıyor. Yani zayıf alan öğrenci sayısı yirmi x oldu arkadaşlar. Şimdi buranın toplamı tüm öğrenci sayılarına eşit. E, tüm öğrenci sayılarına ben altmış x demiştim. Yani on beş x'in, on iki x'in, yirmi x'in ve on üçün iyi olan öğrenciler on üç taneydi. Toplamı tüm öğrencilere eşittir. E, tüm öğrencilere ben altmış x demiştim. Dolayısıyla eşit diyorum neye? altmış x'e. Hemen hesaplayalım burayı bakınız. E, yirmi x, on beş x, otuz beş. on iki daha ne yapar arkadaşlar? kırk yedi. Yolladım karşı tarafa. on üç burada dursun. E, on üç eşittir. E, kırk yedi x'ti. Karşı tarafa yolladık. altmış x'ten kırk yedi x çıkarırsak on üç x elde ederiz. on üç eşittir on üç x geldi. E, x'in değeri ne geldi arkadaşlar buradan? bir geldi. X'i bir bulduk. Soruda ne istiyoruz? Zayıf olan öğrenci sayısı isteniyormuş bakınız. Zayıf olan öğrenci sayısı yani Z neydi? yirmi x'ti. X neydi? bir'di. Dolayısıyla zayıf olan öğrenci sayısı yirmi kişidir diyoruz arkadaşlar.
Bu soruya bakıyoruz. Bir işçi maaşının beş bölü dokuzunu ev kirasına, bir bölü altısını fatura ödemelerine, bir bölü on sekizini de ulaşım giderlerine ayırıyor. Bu işçinin geriye üç yüz altmış T L'si kaldığına göre tüm maaşının kaç T L olduğunu bulalım. Yine aynı mantık. Yine kategorize edelim arkadaşlar. Ee, neler var? İşte ev kirası var. Yani kirası var. Başlıklarımız bunlar. Kira, fatura. Hemen faturayı da yazalım. Fatura giderimiz var. Bir de başka ulaşım giderimiz var arkadaşlar. Ulaşımı da şöyle not aldık. Evet, işçinin kira, fatura ve ulaşım giderleri var. Şimdi işçinin öncelikle maaşı ne? Hemen şöyle maaş yazalım. Maaşımız ne olacak? Ne diyeceğiz maaşa? Yine işlem kolaylığı açısından kesirli ifadelerin paydasındaki ifade sayılara bakıyorum. dokuz, altı, on sekiz. Bunların okekine de bakabiliriz. Bunların çarpımına da bakabiliriz. Ama burada bakınız dokuz, altı ve on sekizin okeki, yani en küçük ortak katı, hepsinin ortak katı nedir? on sekizde birleşiyor bakın. dokuzda on sekizde birleşiyor. altıda on sekizde. Dolayısıyla maaşa biz on sekizin katı, yani on sekiz x diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu işçinin maaşı on sekiz x olsun dedik. Şimdi kiraya ne kadar veriyor? Hemen onu hesaplayalım. Maaşının beş bölü dokuzunu ev kirasına. Hemen ben maaşım on sekiz x liraydı. beş bölü dokuzunu ev kirasına veriyor. Hesaplayalım beş bölü dokuzunu. Maaşın ne yapıyoruz? on sekiz x dokuzda sadeleşti. iki x, beş ile çarptık on x. on x lira ev kirası. Gelelim faturalara. E yine maaşının, bakınız cümle önemli. Maaşının bir bölü altısını faturalara. Maaşımız on sekiz x'ti. bir bölü altısını hesaplıyorum yine. altı ile on sekiz x sadeleşir. Ne oldu arkadaşlar? üç x. E, burası nedir? üç x'tir. Faturayı da hesapladık. üç x. Gelelim ulaşım giderlerine. Maaşının bir bölü on sekizi ulaşım giderleriymiş. Şimdi maaşımız yine on sekiz x. on sekiz x'in bir bölü on sekizini hesaplıyoruz. on sekiz x'de on sekiz sadeleşirse x kalır geriye. bir ile çarpımı x'tir. Ulaşım giderlerimiz de x liraymış arkadaşlar. Şimdi e, geri üç yüz altmış lirası kaldı. Bir kere geriye kalan parayı şu x cinsinden hesaplarsak. Şimdi kiraya on x lira harcadım. Faturaya üç x lira verdim. E, ulaşımda x lira. Toplam bakın burası ne oldu arkadaşlar? on üç, e, evet on x, üç x daha on üç x, bir x de buradan on dört x lira oldu. Evet, harcadığımız meblağ on üç, on dört x lira. Bizim maaşımız on sekizdi. Kalana bakalım hemen. on sekiz x'ten on dört x'i çıkarırsak kalanımız nedir arkadaşlar? dört x'tir ki kalan bakın neydi? üç yüz altmıştı. O yüzden dört, dört x'i üç yüz altmışa eşitledim. Hemen buradan ne yapıyorum? X'i hesaplıyorum. E, dörde bölersek üç yüz altmışı x'ini buluyoruz. doksan buluyoruz.
X doksan. Biz ne arıyoruz? Tüm maaşının kaç lira olduğunu. Tüm maaşı on sekizdi. Hemen X'i de doksan bulmuştuk. on sekiz ile doksanı ne yapacağız? Çarpacağız arkadaşlar. Sıfırı boş verin. dokuz ile on sekizi çarpalım. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde var yedi. dokuz kere bir dokuz. yedi de elde on altı. Sıfırı da yerleştirdik. Bu işçinin maaşı bin altı yüz yirmi T L'ymiş. Allah kolaylık versin bu işçiye. Bu örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Ee, Ahmet bir kitabın önce iki bölü beşini sonra kalanın iki bölü üçünü okuyor. Geriye okunmamış yirmi sayfa kaldığına göre kitabın tamamının kaç sayfa olduğunu bulalım. Bakın şekille hiç denkleme bulaşmadan çok pratik bir şekilde çözebileceğimiz bir soru. Ahmet'in bir kitabı var. Hemen kitabı temsilen bir dikdörtgen çizdik mi? Çizdik. Şimdi kitabın önce iki bölü beşini okuyormuş. Yani beş parçadan iki parçasını okuyor. O zaman bu kitabı ben bir kere beş parça ayırıyorum. Hemen şöyle beş parça ayırdım. bir, iki, üç, dört, beş. beş parçadan ne yapıyormuş? iki parçasını okuyormuş. Hemen şuraları tarıyorum. Burayı okudu şu anda Ahmet. Sonra kalanın, ki kalan bakınız burası. Kalanın iki bölü üçünü okuyor. Yani üç parçadan iki parçasını okuyormuş arkadaşlar. Bakın kalanın, bakın kalan ne? üç parça. üç parçadan iki parçasını okuyor. Şu üç parçadan iki parçasını okuyor. Hemen şu iki parçayı da taradım. Burayı da okudu. Kala kala bakın en son şu parça kaldı. Ve bakın geriye en son ne demiş? Geriye okumamış yirmi sayfa kalmış. Geriye okumamış şurada yirmi sayfası var. Yani şu parçanın yirmiye eşit olduğunu söylüyorlar bize. E bu parça yirmi ise o zaman arkadaşlar bu parça da yirmidir. Bu parça da yirmidir. Bu parça da yirmidir. Bu parça da yirmidir. Toplam bakın burası neydi? Ahmet'in okuduğu kitap sayfa sayısıydı. bir, iki, üç, dört, beş parça var. beş çarpı yirmiden Ahmet'in okumuş olduğu kitap yüz sayfadır diyebiliyoruz pratik bir şekilde. Bu örneğimize bakıyoruz yine. Bakınız ne demişiz? Bir memur bir aylık maaşının iki bölü üçünü ev kirasına, kalan parasının bir bölü beşini mutfak giderlerine harcıyor. Geriye kalan parasının yarısını giyime harcadıktan sonra elinde altı yüz kırk T L'si kalıyormuş. Buna göre diyor işçinin, memur diyelim, memurla başladık, memurla bitirelim. Memurun mutfak giderlerini bulalım demişiz arkadaşlar. Yine şekil çizerek arkadaşlar çok rahatlıkla çözebileceğimiz bir soru. Hemen bu memurun maaşını temsilen bir dikdörtgen çizdik. Şimdi ilk etapta bakınız maaşı bu. Burası maaş. Hatta şöyle gösterelim. Burası memurun maaşı. Şimdi bu maaşın iki bölü üçünü ev kirasına. Yani üç parçadan iki parçasını ev kirasına verecek bu maaşın. Hemen üç parçaya ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle üç parçayı ayırdım. iki parçası nereye? Ev kirasına gidiyor. Hemen şu iki parçayı tarıyorum. İşte burası neymiş arkadaşlar? Kira.
Burası ev kirası. Tamam. Devam ediyorum. Kalan paranın, ki kalan para bakın şurada. Ev kirasına bayağı gidiyormuş. Şurada bir kalan para var. Kalan paranın bir bölü beşini mutfak giderlerine. Şimdi bu kalan parayı bakın beş parçaya ayıracağım. Birini mutfak giderlerine harcayacağız. Hemen şurayı beş parçaya bir ayıralım. Şöyle bir, iki, üç, dört çizgi çizince beş parça oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi beş parçanın bir parçası mutfak giderleri. Hemen şöyle bir parçayı tarıyorum. Şurası neymiş arkadaşlar? Mutfak giderleri. Tamam, onu da belirttik. Devam ediyoruz. Geriye kalan paranın yarısını, bakınız yarısını giyime. Şimdi geriye şu kadar parça, dört parça kaldı. Bunun yarısı nedir? iki parçadır. Şu iki parçada nereye harcanıyor arkadaşlar? Giyime. Şurası da şöyle giyime harcanan meblağ. En son bakın şöyle iki tane küçük parçamız kaldı. Ne kadarmış en son kalan parada bakın belirtmiş altı yüz kırk lira. Şu iki parça altı yüz kırk lira, yani şöyle şurası altı yüz kırk lira. E, o halde o zaman bir parça neye eşittir arkadaşlar? altı yüz kırkın yarısı üç yüz yirmi liradır. Şu görmüş olduğunuz bir parça üç yüz yirmi, özür. altı yüz kırk liranın yarısı üç yüz yirmi lira. Bir parça üç yüz yirmi liraymış. Ne arıyoruz soruda? Memurun mutfak giderlerini arıyoruz. E, mutfak giderleri bakın o küçük parçalardan bir tanesiydi. Yani şuydu mutfak giderleri. Şu görmüş olduğunuz küçük parça. E, her bir parça eşit ve bir parçanın üç yüz yirmi lira olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla mutfak giderimiz üç yüz yirmi T L'dir diyebiliriz bu soru için arkadaşlar.